Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HOTWHEELS kutu açılımı yapacağız. Ee, bugün yetmiş dört Brezilya e, Dodge Ranger modelli HOTWHEELS arabamızı aç- açacağız. Bayağı uzun dönemdir YouTube kanalında yokuz. Artık Kick'teyiz arkadaşlar. Siz de bekliyoruz ki. Hadi kutu açılımına başlayalım arkadaşlar.
Bu iki bin yirmi beş üretim, bak sol üstte yazıyor.
Evet, iki bin yirmi beş yönetim arkadaşlar. Şuradan altını da size göstereyim, tam görebiliyorsunuzdur.
Dodge Charger.
Belki göremiyorum.
Şu an çok netlemiyor. Açınca gösteririz.
Tamam, ben açınca göstereyim. Evet. Arkadaşlar izninizle açıyorum bunu. Evet, kutusundan çıkardık. Bazı arkadaşlar yazacaktır izleyenler niye kutusundan çıkardın diye. Arkadaşlar ben eskiden çok büyük ko- koleksiyon yapıyordum. Artık koleksiyon yapmıyorum büyük bir. Ama yine de dursun diye şöyle göstereceğim arkadaşlar arabayı. Arabamız iki bin yirmi beş model Brezilya. Altında şöyle size göstereceğim. Aynen. Heh, birazcık şu ışığı alayım.
Şu an netliyor, evet.
Aynen. Aynen arkadaşlar, şöyle göstereceğim size.
İsmi altında yazmıyor bak, detayları çok güzel.
iki bin on üç model yapılan üretim bir araba. Şöyle koyayım istersen sen bir de onu da çek arkadaşlar.
Ön modellerini falan göster. Önün arkasına.
Aynen. Şöyle yan yapayım bir. Buralardan arkadaşlar
Çok fazla detay yok bak, arkaya farlarını işlememişler. Yanları fena durmuyor.
bence güzel bir araba. Koleksiyonluk işte.
Yani güzel.
Evet arkadaşlar.
Öne basık duruyor sanki, bir düz koy. Evet, hafif öne basık.
Şöyle. Evet, bu taraftan.
Evet, arka tekerleği daha büyük.
Evet, birazcık düzleme alsan şöyle tam düz yap şu ekranı. Düz yap kanka şöyle. Al al tam düz al. Aynen.
Gözükmüyor mu?
Şöyle yap, ben kaldıracağım. Şöyle arkadaşlar.
Al güzel.
Ay, yere al şimdi çekimi de. Yer çekimini al. Arkadaşlar böyle güzel bir HOTWHEELS arabamız var. Bugün size bunu arabayı sunmak istedik. Ee, Kick'te yine bu akşam canlı yayında olacağız. Kick'i birazcık bu aralar yoğun verdik. YouTube'da istediğimiz çoğu şey yapamadığımız için Kick'te sohbet yapıyoruz. Ve Minecraft, Roblox vesaire oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımızın ismi değişecek en kısa sürede, haberiniz olsun. Gerçekten diğer videoları bekleyin. Görüşürüz arkadaşlar.